Aşkına ya.
Yiğit. Bey, yani Yiğit Bey.
Cahit Bey. Cahit. Yiğit Bey yok burada. Patronun o senin. Cahit Bey. Sen onun sekreterisin.
Şey, ca, ca, ben...
Anlaşıldı sen.
Yiğit dur. Bu sefer gerçekten çok önemli.
Önce sen dur. Bu sabah istemeden de olsa hayatımın en tuhaf anına şahitlik ettin.
Keşke, keşke daha çok yanında olabilseydim.
Ne saçmalıyorsun sen? Hı? Evet. Çok daha fazla yanımda olabilirdin. Eğer ben beni dinlemen için peşinden koşturup o adamdan uzak dur derken tutup da o adamla evlenmeseydin. Evet. O zaman çok daha fazla yanımda olabilirdin. Doğru. Haklısın. Her neyse konumuza dönelim. Ne diyordum ben? Ha. Çıkabilirsin.
Çıkacağım. Tamam çıkacağım ama...
Aması maması yok. Çık odamdan diyorum sana. Hadi. Bak madem bir halt ettin, bu şirkete geldin, o zaman bu şirketin adabıyla hareket edeceksin. Anladın mı beni? Beni de, kendini de milletin ağzına sakız etmeyeceksin Nur Hanım. Hadi şimdi çık odamdan.
Bu kız kim?
Sana ne?
Ya bir dakika. Kim bu kız diye sordum.
La havle, hala kim bu kız diyor. Hadi dışarı sen.
Bak cebinden düştü, cebine geri koydun. Neden kim olduğunu söylemiyorsun?
Seni ilgilendirmez. Şimdi son kez söylüyorum Nur Hanım. Odamdan çık git hemen.
Tamam. Sormuyorum. Şimdilik.
Hala şimdilik diyor ya.
Şey... Şunu... Şunu artık vermem lazım sana.
Bu ne? Ha? Ne bu?
Babam verdi. Son nefesinde verdi diyebilirim. Tam sen gelmeden biraz önce. Numara on dokuz Taksim. Bunu sana vermemi söyledi. Başka bir şey demedi.
Ben gittim.
Ne yaptın?
Kızacağını biliyordum. Ama kendimi tutamadım. Yaşadıklarınızı düşününce ne bileyim. Öyle pat diye sana vermek istemedim. Seni üzecek, canını sıkacak bir şey varsa engel olabilirim belki diye düşündüm. Yiğit, adreste bir bar var.
Bar.
Bar. Bir rak bar.
Bırak bar.
Emin'le birlikte gittik. İçeri o girdi. Yani saçma sapan bir şey oldu tabii. Ne aradığımızı, ne yaptığımızı bilmeden. Neyse, bu kadar işte. Yiğit, benim bu konuda...
Nur. Lütfen.
Yiğit, tehlikeli bir şey değil. Değil mi?
Hem de çok tehlikeli. Hem de çok.
Cahit Bey, çay demlemişler. Size de getireyim dedim.
Sağ ol Nur. Sağ ol.
Siz nasılsınız Cahit Bey?
Bırak Nur şimdi sizi bizi. Burada seninle benden başka kimse yok. Otur.
Onun için çok endişeleniyorum. Yine her şeyi kendi içinde tek başına halletmeye çalışıyor.
Bak Nur. Yiğit'i tanıyorsun. Hatta belki benden daha iyi tanıyorsun. O öyle dışarıya açılmaz. Onun fırtınası kendi içindedir.
Ama bana açılırdı. Kimseye açmadığı yaralarını bana açardı.
Ama kapandı Nur. En çok da sana kapandı.
Ona bu kadar yakınken ondan bu kadar uzak olmak o kadar zor ki. Bir an için kendini bana bırakıyor, sonra her seferinde umudumu kırmak için daha sert, daha uzak oluyor.
Bak Nur. Yani ben de umudunu kırmak istemiyorum. Ama onu öyle bir yerden yaraladın ki.
Biliyorum. Ama o da biliyor. Yarası da merhemi de bende. Ne kadar dirense de çok iyi biliyor.
Yani bu da pes etmeyeceğin anlamına geliyor öyle mi?
Asla. Ne yaparsa yapsın. Asla.
Hadi bakalım. Şimdi doğru işinin başına hadi.
Şey, Cahit sana bir şey soracağım. Şu fotoğraftaki kız. Yiğit'in cebinde taşıdığı fotoğraftaki kız. Kim o?
Nasıl ya? Yani ben hiçbir şey anlamadım. Yiğit'in cebinde bir kız fotoğrafı mı var?
Sen de bilmiyorsun demek.
Bak Nur, yani sen ne gördün bilmiyorum. Ama öyle bir şey olmaz yani. Gördüğün kız...
Yok yok. Sen yanlış anladın. Kıskançlık meselesi değil. Küçük bir kız zaten. Cebinden fotoğrafı düştü. Kim diye sordum, sinirlendi bana.
Yani ben fotoğraf falan bilmiyorum. Ama istersen...
Yok, sakın sorma. Mutlaka bir açıklaması vardır. Şimdi bana olan hırsını senden çıkartmasın.
Allah Allah ya. Yani şimdi benim de kafama takıldı bu kız mevzusu. Ama doğru olan şimdi sormamak. Neyse Nur. Ben çıkayım artık. Biraz dinlenmem lazım. Yiğit çıktıktan sonra sen de çıkabilirsin, tamam mı?
Tamam. Kim o kız ya? Kim?
Sevmeyi, sevilmeyi vicdanı anan öğretti. Kimsesi yok yiğidim. Sizden başka kimsesi yok. Genç, toy, kanı senin gibi deli akıyor. Kimsesiz, tek başına. Sana emanet oğlum.
Adı Yağmur. İstanbul'da bir başına yaşıyor. Babasıyla buluşturmak istedim ama çetin ceviz. Ama ne çetin ceviz. Anamdan emdiğim sütü burnundan getirdi abisi kılıklı. Bak Yiğit, sen bir baba kurbanısın. O da bir baba kurbanı. Dön arkanı git ama o kıza dönme.